Dikkat ve zekanızı doğru şekilde kullanıp kullanmadığınızı bu videoda göreceksiniz. Ne kadar zeki olduğunuzu öğreneceksiniz. Hangi cevapları verdiğinizi yorumlar bölümüne yazın. Her sorunun sonunda zeka durumunuzu yorumlayacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu on iki kibrit çöpünden beş tanesini kaldırın ve geriye sadece on kalsın. İşte bu şekilde. Bu zor soruya doğru cevap verdiyseniz gerçekten akıllı ve dikkatli birisiniz. Etrafınızda sizi çekemeyenler olabilir. Bu kişiler sizinle akıllarınca dalga geçmeye çalışabilirler. Çünkü sizin sıra dışı düşünmeniz ve doğru cevaplara ulaşmanız onları çıldırtıyor. Onlara kulak asmayın. Eğer cevap veremediyseniz esnek düşünmeyi öğrenin. Soruları iyi analiz edin. Neden geriye on kibrit çöpü kalsın diye sorulmamış da geriye on kalsın diye sorulmuş? Ayrıntılar önemlidir. Tavuğun banka hesabında dört lirası, ineğin sekiz lirası, arının on iki lirası, örümceğin on altı lirası var. Atın kaç lirası var? Her hayvan sahip olduğu her bacak için iki liraya sahip. Bu nedenle atın sekiz lirası var. Sıralama içeren bu soru daha önce gördüklerimizin çoğundan farklıydı. Görsel zekanızı kullanmanızı gerektiren bu soruda doğru cevap verdiyseniz zeki ve özellikle görsel zekası yüksek birisiniz. Hayvanları da iyi tanıyorsunuz. Başarılısınız. Eğer cevap veremediyseniz belli ki başka yollardan giderek sonucu bulmaya çalıştınız. Denemeler yapmaya devam edin. Daha çok soru çözün ve sorunun sonunda çözemediğiniz soruları iyice inceleyerek mantığını kavramaya çalışın. Burada hangi rakam eksik?
Eksik olan rakam yirmi altı. Sırayla bir çıkartılmış, sonra da iki ile çarpılmış. Bu şekilde seri devam etmiş. Eğer doğru cevap verdiyseniz dikkat gücünüz zirvede. Dikkat olmadan zeka hiçbir işe yaramaz. Siz aynı zamanda da zekisiniz. Sonuca ulaşmak için azimle ilerliyor ve istediğinizi elde ediyorsunuz. Eğer cevap veremediyseniz dikkatiniz zayıf. Rakamlar arasındaki bağlantıyı kuramadınız. Şimdi geriye dönüp incelediğinizde kolay olduğunu görseniz de iş işten geçmiş oldu. Daha dikkatli olun. Soruları iyi analiz edin. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Her Şey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.